Ali İmran Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Allah ki ondan başka gerçek ilah yoktur. Hayat sahibidir O, gözeticidir O. Lahuti kitabı sana hak ve öncekileri doğrulayıcı olarak indirdi O. İncil'i, Tevrat'ı da toplu halde ve parça parça, bölüm bölüm indirdi. İnsanlar için bir hidayetti evvelce de bunlar. O Furkan'ı indirdi. Muhakkak ki Allah'ın ayetlerini inkar edenler için şiddetli azap vardır. Rab olan Allah öyle üstün kudret sahibidir ki güçlüdür, intikam alıcıdır. Allah'a yerde ve gökte hiçbir şey gizli kalmaz şüphesiz. Mutlak bilir O. Nitekim siz daha analarınızın karnındayken size dilediği gibi şekil verir O. Allah'tan başka ilah yoktur. O çok yücedir, hüküm ve hikmet sahibidir. Lahuti kitabı sana indiren O'dur. Onun içindeki bazı ayetler muhkemdir. İçindeki diğer ayetler de müteşabihtir. Onlar çeşitli manalara benzerlik gösterir. İç aleminde, yüreklerinde sapma olanlar, fitne çıkarma ve olmadık yorumlar manasında tevil etmek için tam açık olmayan müteşabih ayetlere uyarlar. Rab olan Allah'tan başkası onların yorumunu bilemez halbuki. Bazı kimseler ancak ilimde derinleşenler, biz inandık bunların tamamı Rabbimizdendir. Nitekim bunları temiz akıl sahiplerinden başkası öğüt alıp düşünemez dediler. Akıl sahipleri, Rabbimiz bizi hidayete erdirdikten sonra kaydırma kalbimizi. Lahuti katından bize bir rahmet ihsan et. Şüphesiz sensin en çok ihsan sahibi. İyi biliriz ki geleceğinde şüphe olmayan gün, insanları huzuruna toplayan sensin. İyi biliriz ki yine Allah sözünü yerine getirmekten asla dönmez. Budur bilinen.